Hayırlı yayınlar. Hocama bir sorum var. Hazreti Mehdi hakkında bilgi verir misiniz?
Zaten herkes gerektiği kadar bilgiyi vermiştir. Tabii her bilgiyi veren birbirinden bilgiyi nakletmiştir. Böyle söylediler, falan alim böyle söyledi, falan hoca böyle söyledi, falan zat böyle söyledi diye birbirlerinden bunu nakletmişlerdir. Ama bilmemiz gereken bir şey var ki, Mehdi demek hidayete ermiş ve hidayete vesile olan, hidayete erdiren demektir. En kamil manadaki Mehdi kimdir? Elbette ki Resulullah Efendimiz'dir, peygamberlerdir. Peygamberlerle beraber olanlardır. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la beraber olan sahabe-i kiramdır. Dünyanın dört bir yanına dağılmış, hidayeti taşımışlar, hidayete ermişler ve hidayeti taşımışlar. Allah'ın vahyini taşımışlar, Resulullah Efendimiz'in sünnetini taşımışlar, ahlakını taşımışlar. Bu durumda Mehdi deyince neyi anlamak lazım? Resulullah Efendimiz'i temsil eden, Resulullah Efendimiz'in ahlakına bürünmüş, sahip olan, daha doğrusu hakikati Muhammediye'nin tecelli ettiği zat demektir. Mehdi bir tanedir demek doğru değildir. Onun için Resulullah Efendimiz öyle buyurmuştu. Her 100 senede bir bir alim gelir, alim Allah'ı bilen, dinimi tazeler dedi. Her asırda dediği bu o gelecek olanın ömrüyle alakalıdır. Yani 10 sene Mehdilik yaptıysa o asır 10 seneymiş. Onun asrı 10 seneymiş. Sonra yerine hemen biri gelir. Kıyamete kadar bu böyledir. Hiçbir zaman kesilmez. Gönül boşluğu kabul etmediği gibi müminleri öyle başıboş da Allah bırakmaz. Bu durumda sadece Mehdi mi vardır? Hayır. Mehdiler var demek daha doğrudur. Allah öyle buyurdu ayet-i kerimede. Onlar Allah'ın hidayet ettiği kimselerdir. Onların hidayetine uy. O demedi, onlar dedi. Kimdir onlar? Elbette ki her biri derecesine göre Resulullah Efendimiz'e yakın olanlar, Allah'a yakın olanlar. Eğer hidayetteyse, hidayete vesile olacaksa bu durumda Resulullah Efendimiz'i temsil ediyor. Bütün müminler peygamberini temsil eder. Bilse de bu böyledir, bilmese de. Vazifeyi veren Allah'tır. <clears throat> Allah kendinizi ve ehlinizi yakıtı taşlar ve insanlar olan ateşten koruyun dedi. Cennete taşı dedi, hidayet ol dedi. Herkese bu vazifeyi vermiş oldu mu? Vermiş oldu. Vazifeyi Allah veriyor. Hidayet ol dedi. Tabii ki hidayete davet edebilmek için önce hidayette olmak lazım. Hidayette olacağız her mümin için. Aynı zamanda hidayete de erdirmeye çalışacağız. İşe kendi ehlimizden başlamamız gerekiyormuş. Aynı şekilde Resulullah Efendimiz'e de davete en yakınlarından başla dedi. <clears throat> Sonra o insanın gücüne göre genişler ve büyür. Mesela bir sürü insan çıkmıştır, ben Mehdi'yim demiştir. Bunun bir sebebi var tabii. Söyleyenler elbette ki kendine göre doğru söylüyor. Bunu inanarak söylüyor yalnız. Belki önce başlangıçta inanmasa da yavaş yavaş kendini inandırmaya başlar. Bunun bir sebebi var. İnsanda olmayan bir şeyi insan isteyemez. Bu durumda onda Mehdilik vardır demektir. Nasıl ki insan ebedi olmak ister. Çünkü ebedi bir hayat için yaratılmıştır ondan. Yani bu onun fıtratında mevcut. Nasıl ki insan güzelliği seviyorsa, rahmeti seviyor, ikramı seviyor, yardımı seviyor, affı mağfireti seviyor. Yani Allah'ın isimlerini seviyor. Neden? Bu onda mevcut da onda. Allemel Adem'e esma'e kulleha. Allah insana bütün, Adem'e bütün isimleri talim etti. Bütün isimler onda olduğu içindir. Allah'ın isimlerini seviyor. Eğer kendini perdelemez ve örtmezse, fıtratını bozmazsa bu böyledir. Mesela insan uçmayı seviyor. Dünyaya gelmeden önce uçuyordu da ondan, Rabbinin huzurunda. Bu beden elbisesini giymeden önce. Ondan dolayı seviyor, ondan dolayı onu istiyor. Aynı şekilde Mehdilik de öyledir. <clears throat> Daha önce zaten hidayetteydi, Rabbinin huzurundaydı. Rabbine şahit olmuş, şehadet etmişti. Onun için kendisi zaten hidayette o onda mevcut. Buna beraber hidayete erdirme hali de öyledir. Kendisi nasılsa diğer insanların da öyle olmasını ister, hidayete ermesini ister yani. Sonra kendini böyle özel bir konuma koyunca bu sefer nefis devreye girdi. Sen özel olarak Mehdi'sin dedi. Özel Mehdi yoktur. Herkes, bütün müminler hidayette olmak zorundadır. Hidayette değilse zaten o mümin değildir. Onun için Allah ayet-i kerimede hidayet Allah'ın hidayetidir. Allah kime hidayet vermişse, kim Allah'ın vahyiyle, Kur'an ile hidayete ermişse o hidayettedir dedi.
Kim de Allah'ın hidayetiyle hidayete ermemişse o delalettedir dedi. Bu durumda herkes Resulullah Efendimiz'i, bütün müminler temsil ediyor. Hepsi de kendi durumuna göre Mehdi'dir. Mehdi de olmak zorundadır, olmalıdır. Aynı şekilde Allah Vel Asr suresinde öyle buyurmuştu. Bütün insanlar hüsrandadır. İman edenler, salih amel işleyenler, hakkı, sabrı tavsiye edenler müstesna. İşte hidayete davet ediyorsun, hakka davet ediyorsun. Hakka davet ederken sabra davet ediyorsun. Rabbine teslimiyete davet ediyorsun. Rabbini bilmeye, tanımaya, takdirine sabretmeye davet ediyorsun. Yoksa hüsrandır. Yoksa imanını kaybediyorsun. Yoksa senin imanını kabul etmiyor. Aynı zamanda salih amelini de kabul etmiyor. Hakkı, sabrı tavsiye etmek zorundasın. Hepsi beraberdir. Yoksa hüsran. Bütün insanlar hüsranda. Bu durumda ben bekliyorum Mehdi gelecek, bizi kurtaracak diye bir şey yoktur. Mehdi Resulullah Efendimiz'dir. Mehdi aynı zamanda Resulullah Efendimiz'in varisidir, varisleridir. Resulullah Efendimiz'i temsil edenlerdir. Kim ne kadar temsil edebildiyse o kadar Mehdi oldu. Hidayette oldu, hidayetçi oldu. Yoksa özel olarak birini alıp al sen Mehdi'sin demez. Onun için Mehdi hakkında kardeşimiz bilgi veriyor. Mehdi hakkındaki bilgi budur. Kıyamete kadar Resulullah Efendimiz'i temsil eden elbette ki bir kişi gelecek ve her zaman da bu olacak, her zamanda da vardır. Artık Mehdi gelmeyince kıyamet kopuyor zaten. Hiçbirinin diğerinden bir farkı yoktur. Neden? Çünkü hakikati Muhammediye tecelli etmiş de ondan. O tecelli edince ne olur? Her hali, her ahlakı, tavrı Resulullah Efendimiz'in tavrıdır. Onun ahlakındadır. Zaten Resulullah Efendimiz öyle buyurmuştu. Her devirde, her zamanda, asırda bir kişi benim ahlakımda, üç kişi İsa Aleyhisselam'ın ahlakında, yedi kişi Musa Aleyhisselam'ın ahlakında, 40 kişi İbrahim Aleyhisselam'ın ahlakında, 300 kişi Hazreti Adem'in ahlakında veli olacak. Bunlar ümmetimin imamlarıdır, önderleridir, hidayetçileridir, kendi mertebelerine göre. Elbette ki her biri kendi mertebesine göre. İnsana düşen çalışıp, çaba gayret sarf edip, özel manadaki velayeti kazanmaktır, hidayetçi olmaktır, Mehdi olmaktır yani.
Hepsi de beraberdir. Hepsi de Allah'a davet ediyor, hidayete davet ediyor. Hepsi de Allah'ın vahyiyle hidayete davet ediyor. Çünkü Allah'ın vahyi olmadan hidayet olmaz. Hayali bir şey olur yani. Onun için Allah hidayet, Allah'ın hidayetidir. Kim Allah'ın vahyiyle, Kur'an ile hidayete ererse o hidayettedir. Allah ona hidayet vermiştir. Kime de hidayet vermemişse, Allah'ın kitabıyla, Kur'an ile hidayete ermemişse o delalettedir dedi. Kendi kendini kandırıyor. Üstüne üstelik bir de ben Mehdi'yim diyor. Bunca Mehdi'nin çıkması bundan dolayıdır. Onun fıtratında mevcut ama o çalışmadan, çaba gayret sarf etmeden, kulluk yapmadan tamam sen Mehdi ol, hadi yap bakayım, hidayete davet et bakayım nasıl davet edeceksin? Önce senin hidayette olman lazım. Senin Allah'ın kitabından haberin yok. Bununla beraber kitabından haberdar olman yetmiyor. Kur'an'ın seni diriltmesi gerekir. Onunla dirilmiş olman gerekir. Evet, Mehdi gelecek, sonra Hazreti İsa gelecek. Tabii ikisini beraber zikrediyor. Bu kimin fikri? Kim bekliyor Hazreti İsa'yı? Elbette ki Hristiyanlar bekliyor. Yahudiler bekliyor. Gelecek diye. Sonra müminler de, daha doğrusu Yahudiyken, Hristiyanken iman edenler hala o fikirlerinden vazgeçemedikleri için onu söylemeye devam ettiler. Müslümanlar da, müminler de onu öyle zannetti. Öyle kabul etti. Onlar da biz de Hazreti İsa'yı bekliyoruz. Niye Hazreti İsa'yı bekliyorsun? Eğer Allah bir peygamber gönderecekse buna layık olan Resulullah Efendimiz değil midir? Niye o bir daha geliyor? Resulullah Efendimiz Hatem-ün Nebiyyindir. Peygamberliği sonlandırmıştır. Eğer gelecekse o gelir. Yok, eğer Hazreti İsa gelecek diyecek olsak bu durumda tabii ona da bir fetva nedir o? Peygamber olarak gelmiyor, ümmetten biri olarak geliyor. Bu durumda Allah onu peygamberlikten azletmiş demektir. Allah hiçbir peygamberi peygamberlikten azletmiş midir? Haşa. Evet, bu Yahudilerin, Hristiyanların inançlarıdır. <clears throat> Eğer söz konusu Mehdi ise, Mehdi her zaman vardır, kıyamete kadar da olacaktır. Tabii ki en son yine bir tanesi gelir. O onlardan, diğerlerinden farklı değildir. Söyledim, her birinde tecelli eden Resulullah Efendimiz'in hakikatidir. Hakikat-i Muhammediye'dir. Birini ötekinden üstün tutamazsın. Hepsi aynıdır.
Biri iki görenler evet, sadece kördür. Tevhidi anlamamış, vahdeti anlamamış. Evet, söyledim. Bir kişi Resulullah Efendimiz'i temsil ediyor. O en öndeki Mehdi'dir. Diğeri de hepsi ümmetin hidayetçileridir. Ümmetim onlarla yol bulur dedi. Her biri bir peygamberin ahlakındadır. Ve bu hep böyle devam eder. Onlardan başka da veliler vardır. Öyle vazifeli olmayan veliler de vardır. Onlardan biri eksilince o velilerden birini oraya alırlar. En öndekini oraya alır. Bize düşen hidayetçi olmaya çalışmaktır. Yani Mehdi olmaya çalışmaktır. Ne kadar? Allah'ın bize verdiği imkan kadar. Mehdi demek ille de anlatan demek değildir. Onun ahlakı hidayete erdirir. Hidayete onun güzel ahlakı, Resulullah Efendimiz'in ahlakının tecelli etmesi, Allah'ın kullarına yardım etmesi, destek olması hidayete erdirir. İslam'ı sevdirir, müminliği sevdirir. Allah'a kul olmayı sevdirir, Allah'ı sevdirir. <clears throat> Onun için gelir bizi kurtarır, kurtla kuzu beraber yerler içerler, yani kardeşlik olur. İnsanlar zengin olur, bütün insanlar iman eder. Tabi Yahudilere, Hristiyanlara göre bütün insanlar onların dinine girmiş olur. Onların peygamberi geldiğine göre öyle söylüyor tabi. Bununla beraber insanlar o kadar zengin olurlar ki zekatını verecek kimse bulamazlar. Zekatı vermek için başka şehirlere gidip zekatı verecek insanlar ararlar. O kadar herkes zengin olur. Böyle bir şey olabilir mi? Hayat imtihan yeridir. Allah bizi imtihana tabi tutuyor. Bu her zaman için bu böyledir. Allah sizi malınızla, canınızla, evladınızla, işinizle, ticaretinizle, evlerinizle, meskenlerinizle sizi imtihana tabi tutacağız dedi. Varlıkla, yoklukla sizi imtihana tabi tutacağız dedi. Yani sen diyorsun ki imtihan olmasın, gelince imtihan olmaz. Yani dünya cennete döner. Cenneti kazanmak için Allah'ın emrettiği gibi yapmak yerine dünya cennet olsun. Bu Yahudilerin fikridir. Her biri ister ki 1000 sene yaşasın dedi Allah. Niye? Ahireti tercih etmemiş de ondan. Ahirete iman etmemiş de ondan.
Onun için bu fikir, bu düşünce müminlerin fikri düşüncesi değildir. Söyledim, her zaman için Mehdi vardır, Mehdiler vardır. Bize de düşen onlarla beraber olmaktır, onlarla beraber Mehdi olmaktır. Hidayete davet etmektir, hidayette olmaktır. Ve hidayet Allah'ın hidayetidir, Allah'ın vahyinin hidayetidir. Allah vahyiyle hidayeti verir. Bize düşen Allah'ın kitabına sımsıkı sarılmaktır. Hidayeti Rabbimizin kitabından almaktır. Sonra hidayete vesile olmaktır. Kardeşimize selam olsun.